Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oldukça güzel, sağlıklı bir çorba tarifim var. Hemen yapımına geçiyorum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bir tane orta boy kuru soğan, bir tane orta boy patates ve bir tane de havucum var. Onları minik minik küp küp doğruyorum. Tenceremizin içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı tereyağını alıyoruz. Ve üzerine doğradığımız soğanı koyup hafifçe pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Kavrulmuş olan soğanların üzerine patates ve havucumu da alıp hafife onları da yağda kavuruyorum. Bir beş dakika kadar. Kavrulmuş olan malzemelerimin üzerine dört su bardağı sıcak su ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ve varsa elinize bir su bardağı da et suyu kullanırsanız daha da e, çorbanız lezzetli olur. Ağzını kapatıp bir kenarda on dakika e, pişirmeye bırakıyoruz. Çorbamızın terbiyesi için iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı yoğurt, bir tane yumurta sarısı ve bir fiske tuzla terbiyemizi hazırlıyoruz. Yarım su bardağı suyla terbiyemizi açıyoruz. Kenara alıyoruz. Pişmiş olan e, çorbamızın suyundan terbiyemizin üzerine koyuyoruz.
Hazır olan terbiyemizi çorbamızın üzerine koyuyoruz. Karıştırarak terbiyesinin kaynamasını bekliyoruz. Çorba hazır olan çorbamızı bir kenara alıyoruz. Ve şimdi yağını hazırlayacağım. Bir tavanın içerisine bir yemek kaşığı tereyağı eritiyoruz. Erimiş olan tereyağımızın içerisine bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı nane koyuyoruz. Hazır olan yağımızı çorbamıza ekliyoruz. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bildirim sesini de açarsanız yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Başka güzel tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.